Hocam sadece eğitim gerçekten yeni başlayanlar için mi yoksa bilgisi olanlar daha fazla mı para kazanıyor? Şöyle, tabii ki bilgisi olanlardan ziyade bu bilgiyi nasıl kullanabileceklerini bilenler daha fazla para kazanıyor. Çünkü bilgi harekete geçmeden hiçbir şey. Eğer sen bu ticareti yapıp halihazırda örnek veriyorum aylık 100 dolar kazanıyorsan o eğitimi aldıktan sonra 1000 dolar kazanma ihtimali çok yüksek. Ama sıfır para kazanıyorsan o seviyeye örnek veriyorum. Bir yılda en aşağı öğreneceğin bilgiyi eğer eğitimde düzenli bir şekilde izlersen bir ay içerisinde öğreneceksin. Sana bunu söyleyebilirim. Yani o bir yıllık süreyi, 2 yıllık YouTube'da araştırıp zaman kaybedeceğin süreyi bir iki aya indirebilirsin. O eğitimleri her gün düzenli olarak izlersen. Harekete geçersen bu süre daha da fazla olacaktır. Daha da kolay. Zaten Instagram'da Okyanus Akın bölümüne geldiğinizde hesaplar ve öğrencilerimiz var. Orada öğrencilerin, yani sizin bana yazdığınız yorumlara bakın. Kendiniz karar verin. Bir şey alın almayın peşinde değilim. Ama anlayacaksınız aradaki farkı.